Alzheimer olmamak için bir şey var mı? Yok. Bilmiyoruz ama egzersiz evet, uyumak evet, tansiyonun 12-8'in altında olması evet, diyabet olmak evet. Ama çok önemli bir şey var. Sevgi. Sevilen insanlar Alzheimer olma ihtimalleri düşüyor. Biri sizi sevsin. Ama siz de birini sevin. Memelilerin 11 tane özelliği var. Nedir onlar biliyor musunuz? 1. Yavrularını sütle beslerler. 1. 2. İç döllenmeye sahiptirler. 3. Okşanılmaktan, tırmalanmaktan, kaşağılanmaktan hoşlanırlar. Onun için biri sizi sevsin. Ne yapacak yani? Çok basit. Eve gireceksiniz, size biri sarılacak ve sizi mıncıracak. Çok önemli biliyor musunuz? Kendini sevdirin. Biri sizi sevsin ya, bu kadar ya.